Hoş geldin sevgili Başak. Bugün senin için çok özel bir tarot açılımı yapıyoruz. Senin gibi detaylara önem veren, analitik bakış açısıyla hayatı ince ince dokuyan Başaklar için bugünün sürprizlerini birlikte keşfedeceğiz. Ekranın başında heyecanını hissedebiliyorum ve ben de aynı heyecanla kartlarımı karıştırıyorum. Bugün kartlarımız bize günlük hayatımızda hangi kapıların aralanacağını, hangi konularda dikkatli olmamız gerektiğini ve en önemlisi evrenin sana gönderdiği o gizli mesajı açığa çıkaracak. Kendini hazır hissediyorsan şimdi kartları karıştırıyorum. Hadi bakalım evren bugün sana ne söylüyor birlikte görelim. Şimdi ilk kartımızı çekiyorum. Ellerimde kartlarımı iyice karıştırdım ve odaklandım. Ve karşımıza çıkan kart tılsım üçlüsü, hem de ters. Hemen hissediyorum Başak. Senin gibi çalışkan, üretken ve her ayrıntıyı önemseyen biri için bu kartın ters gelmesi günün enerjisinde belirgin bir mesaj taşıyor. Tılsım üçlüsü normalde birlikte çalışmak, işbirliği, ortaya yeni bir şeyler koymak ve takım ruhunu simgeler. Fakat ters geldiğinde ise biraz uyumsuzluk, iletişimde kopukluk ya da ilerleyememe hissini gündeme getiriyor. Şimdi gel bu kartın enerjisini günlük hayatının 3 önemli alanında senin için özel olarak yorumlayayım. Öncelikle aşk ve ilişkiler cephesine bakalım. Bugün duygusal ilişkilerinde ya da arkadaş bağlantılarında aradığın uyumu yakalamakta zorlanabilirsin. Belki partnerinle planladığınız bir konuda anlaşmazlıklar ortaya çıkacak ya da bir arkadaşınla iletişimde yanlış anlaşılmalar olabilir. Senin detaylara verdiğin önemi karşı taraf tam olarak göremeyebilir ve bu da seni biraz geri çekilmeye itebilir. Ama unutma, bazen fazlaca mükemmeliyetçi yaklaşmak karşındakinin enerjisini baskılayabilir. Bugün iletişimde hoşgörülü olmaya, beklentilerini biraz esnetmeye çalışırsan bu zorluğu büyümeden aşabilirsin. Şimdi iş ve para konularına geçelim. Tılsım üçlüsü, tersken iş ortamında ekip çalışmasında dağınıklıklar ortaya çıkabilir. Bir projede herkesin ayrı telden çaldığını, sorumlulukların tam paylaşılmadığını görebilirsin. Belki de bir iş arkadaşının ihmalkarlığı ya da dikkatsizliği senin üzerine fazladan yük bindirecek. Senin analitik zekan ve pratik çözümlerin sayesinde durumu toparlamak elinde ama başkalarının hatalarını telafi etmeye çalışırken kendini fazla yorma. Bugün işbirliğini geliştirmek için açık iletişim kurmak, küçük bir mola verip stratejiyi gözden geçirmek sana iyi gelecek. Ve son olarak ruhsal ve kişisel gelişim alanına bakalım. Bugün içsel olarak kendini biraz izole, hatta olduğun yerde sayıyor gibi hissedebilirsin. Sanki içindeki potansiyeli dışa vurmak için uygun ortamı bulamıyor olabilirsin. Kendini aşırı derecede eleştirmen ya da yeterince takdir edilmediğini düşünmen de bu enerjiyi güçlendirebilir. Ama unutma, bu geçici bir durum. Kendi değerini içten içe hissetmek ve başkalarının onayına ihtiyaç duymadan ilerlemek bugün sana en iyi gelecek yol olacaktır.
Kendi iç sesini dinleyerek alttan alta seni huzursuz eden o küçük detayları bir kenara bırakıp büyük resme odaklanmalısın. Bugünün temel enerjisi biraz dağınık ve dengelenmeye ihtiyaç duyuyor sevgili Başak. Fakat bu sadece bir başlangıç. Şimdi sırada ikinci kartımız var ve o kart günün içinde özellikle hangi alana odaklanman gerektiğini bize gösterecek. Bakalım evren sana bir sonraki adımda nasıl bir kılavuzluk sunacak. Hazırsan hemen ikinci kartımıza geçelim. Tılsım Prensi, tarot destesinin en çalışkan ve disiplinli figürlerinden biri. Bu kart, yavaş ama emin adımlarla ilerlemeyi, planlı olmayı ve sabırlı bir şekilde emek vermeyi anlatır. Kendi çabalarınla, kararlılıkla ve detaylara dikkat ederek bir hedefe ulaşmanın mümkün olacağını söyler. Senin gibi analitik, mükemmeliyetçi ve pratik bir başak için Tılsım Prensi, içindeki potansiyeli ortaya çıkarmak ve kalıcı başarılar elde etmek anlamına geliyor. Şimdi bu kartı hayatının üç önemli alanında detaylıca inceleyelim. Öncelikle aşk ve ilişkiler konusuna bakalım. Tılsım Prensi duygusal ilişkilerde dürüstlük, güven ve sabır temalarını öne çıkarıyor. Eğer bir ilişkin varsa ya da yeni bir ilişkiye başlamak istiyorsan, acele etmeden temelleri sağlam atman gerektiğine işaret ediyor. Yani ilişkinin detaylarına önem vermek, birlikte yapacağınız planları titizlikle oluşturmak, birbirinizi tanımak için zaman ayırmak sana büyük fayda sağlayacak. Belki partnerinin küçük jestlerine odaklanmalı, iletişimde net ve açık olmaya çalışmalısın. Özellikle Başak Burcu'nun o detaycı yapısı, ilişkide küçük sorunların büyümesini engellemek için ideal bir rehber olabilir. Bazen mükemmeli ararken karşındakini ya da kendini fazla eleştiriyor olabilirsin. Tılsım Prensi ise sana diyor ki, ilişkiyi zamana bırak, güven ortamını sabırla inşa et ve her şeyin bir anda mükemmel olmasını beklemek yerine emek verdikçe güzelleşeceğini gör. Diyelim ki partnerinle bir konuda uzlaşamıyorsun. Bu noktada acele kararlar almadan sorunları mantıklı ve sakin bir şekilde değerlendirmek sana çok daha fazla huzur getirecek. Eğer yalnızsan, flört ettiğin biri varsa ya da yeni biriyle tanışmak üzerindeysen bu kart sana diyor ki tanıma sürecini aceleye getirme, adım adım ilerle, zamanla güven tesis edilecek. Şimdi paranın, iş hayatının ve kariyerin alanına geçelim. Tılsım Prensi burada disiplinli çalışmanın, sorumluluk bilincinin ve planlı ilerlemenin önemini vurguluyor. Önündeki dönemde iş hayatında ya da maddi konularda anlık ve aceleci kararlar yerine detaylı bir analiz yapman gerekecek.
Bir iş projesinde ya da yeni bir yatırımda önce araştırmanı yapıp sonrasında harekete geçmek sana başarı getirecek. Belki iş yerinde fazla sorumluluk hissediyor, her şeyin mükemmel olmasını istiyorsun. Fakat Tılsım Prensi diyor ki, küçük adımlar büyük sonuçlar doğurur. Belki birikim yapmaya başlamak istiyorsun ya da yeni bir eğitimle kendini geliştirmek istiyorsun. Sabırlı olmalı, her adımda ilerlemeni takip etmeli ve sonuç için zamana güvenmelisin. Başak Burcu olarak bazen kendi çabanı küçümseyebilir, yeterince hızlı ilerlemediğini düşünebilirsin. Ama unutma, bu kart sana istikrarlı ve tutarlı çalışmanın bir süre sonra seni hedeflerine ulaştıracağını söylüyor. İş yerinde detaylı rapor hazırlamak, finansal plan çıkarmak ya da bir konuda araştırma yapmak için zaman ayırmak senin için bu dönemde çok verimli olabilir. Gelelim ruhsal ve kişisel gelişim alanına. Tılsım Prensi, kendini geliştirmek ve içsel olarak büyümek için sabırla ve disiplinle ilerlemen gerektiğini gösteriyor. Başak Burcu olarak iç dünyanda her zaman daha iyisini aramak gibi bir eğilimin var. Bazen bu, kendini eleştirmenle ya da yeterince hızlı değişmediğin için kendine yüklenmenle sonuçlanabiliyor. Tılsım Prensi ise sana diyor ki, her gelişim adımı zaman alır, değişim yavaş ama kalıcıdır. Belki yeni bir alışkanlık edinmek istiyorsun veya hayatında daha huzurlu olmanın yollarını arıyorsun. Günlük rutinini gözden geçirmek, meditasyon veya nefes egzersizleriyle zihnini sakinleştirmek sana iyi gelecektir. Küçük ama düzenli adımların zamanla büyük değişikliklere dönüşeceğini bilmelisin. Mesela her gün 5 dakika günlük tutmak veya minik bir şükran listesi hazırlamak zamanla seni çok daha huzurlu ve kendinden memnun hissettirebilir. Kendi gelişimini eleştirirken biraz daha anlayışlı ve sabırlı olmaya çalışmalısın. Özellikle duyguları mantık süzgecinden geçirirken kendine karşı daha yumuşak olmanın zamanı gelmiş olabilir. İlk kartımız olan Tılsım Üçlüsü ters çıktığında çevrendeki işbirliği veya destek enerjisinin eksikliğini, belki de üstlendiğin fazladan yükleri hissetmiştik. Şimdi ise Tılsım Prensi bu dağınık ve eksik kalan enerjileri yavaş ama istikrarlı bir şekilde toparlama zamanının geldiğini gösteriyor. Kendi adımlarını, çabalarını küçümsemeden her aşamada detaylara dikkat ederek ilerlemen ve sabrını koruman en büyük avantajın olacak. Sen Başak Burcu olarak zaten bunun ustasısın. Şimdi bunu hayatının tüm alanlarına yansıtma zamanı. Şimdi sırada üçüncü kartımız var. Bakalım Tılsım Prensi'nin bu istikrarlı ve sabırlı enerjisinin ardından günün rehberliğinde Kupa Sekizlisi bize hangi mesajları sunacak? Hadi birlikte üçüncü karta geçelim. Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Kupa Sekizlisi. Bugünkü açılımımızın final kartı size derin bir rehberlik sunmak üzere burada. Kupa Sekizlisi, hayat yolculuğunda bir dönüm noktasını, eskiyi geride bırakma ve duygusal olarak olgunlaşma ihtiyacını simgeliyor.
Bu kart size şunu söylüyor. Artık sizi tatmin etmeyen, gelişmenizi engelleyen bir durumu bırakma zamanı geldi. Tılsım Prensi'nin sabırlı ve istikrarlı enerjisinden sonra Kupa Sekizlisi size daha cesur ve farkındalıklı bir adım atma çağrısı yapıyor. Aşk ve ilişkilerde Kupa Sekizlisi'nin verdiği mesaj çok net sevgili Başak. Eğer bir ilişkinin içinde uzun süredir huzursuzluk, tatminsizlik veya duygusal eksiklik hissediyorsan artık kendi duygusal ihtiyaçlarını önceliklendirmen gerekiyor. Mükemmeliyetçi doğan bazen seni fazla eleştiriye ve beklentilere yönlendirebilir. Fakat bugün kendine dürüst ol ve gerçekten seni mutlu edecek şeyin ne olduğunu sorgula. İlişkide gereksiz fedakarlıklardan kaçın, kendini kanıtlamaya çalışmak yerine duygusal olarak seni besleyen bir ortam yaratmaya odaklan. Eğer ilişkinin sana iyi gelmediğini hissediyorsan, sevgiyle ve olgunlukla bu süreci sonlandırmayı da düşünmelisin. Unutma, sağlıklı bir ilişki önce iç huzurunu korumaktan geçer. Para ve kariyer alanında ise Kupa Sekizlisi sana statükoyu sorgulamanı tavsiye ediyor. Uzun süredir otomatik pilota bağladığın bir iş, seni tatmin etmeyen bir görevde ısrar etmek sana zaman kaybettiriyor olabilir. Tılsım Prensi ile öğrendiğin sabrı şimdi kendi gelişimin için kullanma zamanı geldi. İş yerinde ya da projelerinde sürekli aynı rutinde ilerlemektense yeni bir alan keşfetmek, farklı bir sorumluluk almak ya da mevcut işini daha anlamlı hale getirecek adımlar atmak için cesur ol. Finansal sorunlarda ise seni yoran ve sürekli eksiklik hissettiren alışkanlıklardan vazgeç. Harcamalarını gözden geçir, gereksiz yere biriktirdiğin riskleri veya borçları masaya yatır ve yeni bir finansal düzen oluştur. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından Kupa Sekizlisi en çok içsel huzuru ve farkındalığı öne çıkarıyor. Bugün kendine şunu sor. Gerçekten bana hizmet eden nedir ve neyden vazgeçmeliyim? Meditasyon, yürüyüş ve yalnız zaman geçirmek gibi pratiklerle ruhunu dinlendir, eski korkularını ve seni yoran düşünce kalıplarını arkanda bırak. Kendi potansiyelini fark etmek için cesurca adım at ve duygusal yüklerini geride bırak. Mükemmeliyetçi yapın seni her zaman en iyiyi aramaya itebilir ancak bugün kendine nazik ol, geçmişteki hatalara takılı kalmak yerine ileriye umutla bakmayı seç. Bugünkü kartlarımızın rehberliğini birlikte şöyle bir toparlayalım. Başak Burcu olarak detaylara verdiğin önem ve yüksek analiz gücünle hayatının her alanında mükemmeli aramaya yatkınsın. Çektiğimiz ilk kart olan Tılsım Üçlüsü'nün ters gelmesi, bugün gerek aşkta, gerek işte gerekse kendi iç dünyanda kendine biraz fazla yüklenebileceğini gösteriyor. Belki bir ilişkinin ya da bir işbirliğinin gereğinden fazla detayında kaybolmak, mükemmel olana ulaşmadan tatmin olmamak veya kendi gelişiminle ilgili sürekli eleştirel bir gözle bakmak.
Bu kart sana diyor ki, birlikte yapılan işler ve ilişkiler de bazen farklılıklara ve eksiklere rağmen sürecin tadını çıkarmak gerekir. Özellikle aşk hayatında partnerinle ya da hoşlandığın kişiyle küçük anlaşmazlıkları büyütmemek bugün için en önemli rehberliklerden biri. Para veya kariyer alanında ise ekip içinde ya da iş ortamında bazı pürüzler çıkabilir ama bunları kişisel algılamak yerine yapıcı bir yaklaşım geliştirmek sana avantaj sağlayacak. Ruhsal gelişim açısından da hata yapmaya izin vermek ve her aşamada kendini takdir etmek bugün için en çok ihtiyacın olan şey. İkinci kartımız Tılsım Prensi ise tüm bu alanlarda sana sabırlı ve istikrarlı olmanı öğütlüyor. İlişkilerde küçük adımlarla ama kararlılıkla ilerlemek, duygularını gösterirken tutarlı olmak ve sevginin zamanla kök salmasına izin vermek bugün sana iyi gelecek. İş ve maddi konularda ise hedeflerine ulaşmak için gereken pratik adımları atmalı ve planlarına sadık kalmalısın. Bugün yeni bir projeye başlamak ya da var olan bir işi daha sistemli bir şekilde yürütmek için çok uygun. Kişisel gelişim açısından ise küçük ama sürekli gelişimi takdir etmek kendine olan inancını güçlendirecek. Son kartımız Kupa Sekizlisi ise bu üç alanın hepsinde sana bir üst seviyeye geçme cesaretini veriyor. Belki bir ilişkide ya da işte artık seni beslemeyen, tatmin etmeyen bir noktada olabilirsin. Bugün biraz geri çekilip gerçekten ne istediğine odaklanmak ve gerekirse seni aşağı çeken eski alışkanlıkları ya da ilişkileri geride bırakmak için harika bir enerji var. Ruhsal olarak da kendi isteklerini sorgulaman ve sana hizmet etmeyen düşünce kalıplarını bırakman önemli olacak. Bugün Başak Burcu olarak aşk hayatında partnerinle sabırlı ve anlayışlı yaklaşımlar geliştirmek, iş ve kariyerinde küçük ama istikrarlı adımlar atmak, kişisel gelişiminde ise kendi iç sesini dinleyerek sana hizmet etmeyenleri geride bırakmak çok önemli olacak. Bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Yarınki videoda ise Başak Burcu'nun yaşamında beklenmedik bir dönüşümü ve yeni bir kapının aralanmasını konuşacağız. Özellikle ruhsal alanda gelen sürpriz işaretler ve ilişki dinamiklerinde yaşanacak ani değişimlere dair önemli mesajlar seni bekliyor olacak. Sakın kaçırma. Her yeni gün kendine inancını tazelemek ve bir adım ileri gitmek için bir fırsat. Kendini sevgiyle ve umutla sar, yıldızların rehberliğinde güzel bir gün geçir.